Lozan Antlaşması 100 yaşında. Çağdaş, laik, demokratik Türkiye'mizin egemenliğinin ve tam bağımsızlığının belgesi Lozan Barış Antlaşması'nın 100. yılını Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği olarak coşkuyla kutluyoruz diyen Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Üst Kurul Delegesi olan CHP Kütahya Belediye Meclis Üyesi İnşaat Mühendisi Ruhsen Kumdalı, Avrupa Devletleri'nin 1815 Viyana Kongresi'nde Osmanlı Devleti'ni hasta adam olarak ilan edip topraklarını paylaşma kararı alması ile başlayan sürecin sonunda vatanı için direnen, Kurtuluş Savaşı'nı başlatan ve kazanan Türk ulusunun kuracağı bağımsız devletin egemen devletler tarafından tanınması ve dünyaya ilanı Lozan Antlaşması ile sağlanmıştır. Lozan görüşmeleri başlarken ilk oturumda İsmet Paşa'nın oturması için konulan sandalyenin diğerlerinden alçak olmasına itiraz etmesi ve bunu geçiştirmeye çalışan İngiltere Dışişleri Bakanı Lord Curzon'a eşit şartlarda görüşeceğiz, eşit yükseklikte oturacağız demesi bütün süreci özetler niteliktedir dedi. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Üst Kurul Delegesi olan CHP Kütahya Belediye Meclis Üyesi İnşaat Mühendisi Ruhsen Kumdalı, Lozan'da büyük asker ve devlet adamı İsmet İnönü ve Türk delegasyonu haklı olmanın verdiği inanç, sabır ve güçle direnmiş ve antlaşma masasından istediklerini büyük ölçüde almıştır. Uluslararası hukuk tarihi bakımından Lozan Barış Antlaşması 20. yüzyıldan günümüze ulaşan ender metinlerdendir. Türk Kurtuluş Savaşı gibi Lozan Barış Antlaşması da mazlum uluslara örnek olmuştur. Bölgesel ve küresel gelişmeler, devletler arasında yaşanan gerginlik ve çatışmalar Lozan Barış Antlaşması'nın ve Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nin kazanımlarına her zamankinden daha çok sahip çıkmamızı gerektirmektedir. Kurtuluş Savaşımız sonrasında elde ettiğimiz ulusal bağımsızlığımızı emperyalist devletlere kabul ettiren Lozan Barış Antlaşması'nın imzalanışının 100. yılında ebedi önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve İsmet İnönü'yü saygıyla anıyoruz. ÇYDD olarak devletimizin kuruluş ilkeleri doğrultusunda laik, demokratik hukukun üstünlüğüne dayalı tam bağımsız ve çağdaş bir Türkiye için çalışmaya devam edeceğiz.